Mini mini birler, çalışkan yediler, Partikül Matematik kanalından herkeslere selamlar efendim. Ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız haliyle. Dolayısıyla da ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüz gibi oran orantı ile ilgili, yani doğru orantı, ters orantı, oranlarla ilgili tüm soru tiplerini sana bugün göstereceğim. Çok bomba gibi çok güzel bir ders olacak. Biliyorsun konu anlatımımızı yapmıştık. Dolayısıyla onu yorumlarda sabitleyeceğim. Konu anlatımını oradan izleyebilirsiniz. Ardından buraya gelin, bol bol soru çözelim. Soruları şöyle bir güzel tokatlayalım. Doğru orantı, ters orantının içinden girip dışından çıkalım. Tamam. Ve sen ne yapıyorsun sevgili mini mini birler, çalışkan yediler? Öncelikle eğer hala kanala abone değilseniz abone olarak izlerseniz şöyle kalbimizi size göndeririz efendim. Ve aynı zamanda videoyu beğenerek de bizlere destek olabilir. Ve şu mesajı verebilirsiniz. Hoca hoca azıcık daha yedinci sınıf videosu gönder ya. Bak ne yaptınız? Videoyu beğendiniz. Ben de size hemen ne yaptım? Soru çözümü gönderdim. Daha fazlası için videoyu beğenmeniz yeterli. Yorumda atarsanız cansınız. Tamam dedim ve seni şakkadanak ders ekranıma aldım. Gördüğün gibi tüm soru tiplerini bugün tokatlamaya çalışacağız. Oran da var. Oran orantı ile ilgili de karşımıza neler gelebilir onları da çözeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi İnşallah canınız çekmez. Ama çekerse de bence yiyin. Portakal önemli. Portakal C vitamini ve tabii ki de faydalı. Hastalanmamak için <laughs> yemek lazım. Dolayısıyla bir portakal bahçesindeki portakallar aynı hızla çalışan altı işçi tarafından sekiz güne toplanabiliyormuş. Harika. Çok güzel bir düzen kurulmuş. Fakat bu işçilerden ikisi, ah sizi gidi sizi, gelmekten vazgeçtiğine göre bahçedeki portakallar kalan işçiler tarafından kaç güne toplanır o zaman diye sormuş sorumuz. Hemen orantıya giriş yapıyoruz. Tamam, dalıyoruz soruya. Hemen ne yapıyorduk biliyorsunuz? altı işçi diyorduk ve bu iş ne kadar günde bitiyormuş? sekiz günde bitire, bitirilebiliyormuş. Fakat işçilerden iki tanesi ücreti beğenmemiş. Bana ne bana ne demiş, gelmekten vazgeçmiş. Dolayısıyla iki işçi azalıyor. Tamam mı? İşçiler azalıyor. İkisi gidiyor. Yani ne oluyor? Dört işçi kalıyor elimizde. Şimdi gençler. Şimdi bu biri doğru orantı mı ters orantı mı nasıl anlıyorduk? Şimdi sen portakal bahçesine işçiyi çağırıyorsun. Altı tane işçi. Oo ne güzel. sekiz günde hallediyorlar. Fakat altıdan ikisi gidince ne kalıyor? dört. E şimdi sen işçiyi azaltırsan bu iş daha uzun zaman bitmez mi? O zaman gün sayısının da ne olmasını bekleriz? Artmasını. O zaman biri azalıyor, biri artıyorsa şu hareket neydi? Ters orantı. Dolayısıyla da bu arkadaşımız bir ters orantı sorusuymuş. Ters orantı soruları nasıl çözülüyordu? Düz. Dolayısıyla bununla bunu çarpacağım ve Bu bilmediğimiz güne x diyelim. Bununla da bunu çarpıp eşitleyeceğiz. Kısacası altı çarpı sekiz eşittir dört çarpı x diyoruz. altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz eşittir dört çarpı x'ten. Her iki tarafı çat çut dörde böldüğümüzde ki dörtler cart curt gidiyorlar. kırk sekizi de dörde böldüğünüzde x'i ne buluyorsunuz? on iki. O zaman saldır Adana'ya, işaretle ve ikinci soruya geç. Şimdi ikinci sorumuz. Bakalım. Aynı nitelikteki yine bu sefer sekiz ustamız var. otuz altı günde bitiriyorlarmış bu işi. Bak bu soru karşına çıkabilecek en zor sorulardan biri. Bu ustalar altı gün beraber çalıştıktan sonra, ne güzel çalışmışsınız altı gün beraber. Kalan işi diyor yirmi günde bitmesi için aynı nitelikte kaç usta daha çalışması gerekir? Şimdi gençler, önce soruyu anlamamız gerekiyor. Soru bizden ne istemiş, ne vermiş bize? Şimdi bakın, sekiz tane ustanız var. Şöyle sekiz tane <laughs> usta, tamam mı? otuz altı gün çalışarak işi bitirebiliyorlar aslında. Fakat altı gün çalışıyormuş bu arkadaşlar. Sonra sen diyorsun ki lan param çok. Daha fazla usta çalıştırırım gerekirse. yirmi günde bitsin istiyorum. Sonuçta çünkü otuz altı günde e, bitiyormuş aslında. altı günde çalışıyorlar. otuz gün kaldı. Şimdi otuz gün daha devam edebilir bu iş. Aynı randıman sekiz usta otuz gün daha çalışır ve iş biter. Yani bak şunu hemen yaz. sekiz usta, sekiz usta otuz günde bu işi bitirebilir hale geldiler. sekiz usta otuz günde bitirebilir hale geldiler. Fakat sen dayanamıyorsun. Ulan diyorsun bu iş yirmi günde bitiversin. Tez canlısın. Tamam. Dolayısıyla da hemen şunu soruyorsun. Lan sekiz ustanın otuz günde bitireceği işi ben yirmi günde bitirmek istiyorum. O zaman kaç usta lazım? Cart. İşte bunu kurabilen hemen gitsin müdürden diplomasını istesin. Çünkü gerçekten karşına gelebilecek en zor sorulardan biri. Hemen kendinizi mezun edebilirsiniz eğer bu soruyu çözerseniz. Tamam. Şimdi ne yapacağız hocam? Bir kere bak, gün sayısını sen azalmasını istiyorsun değil mi? Bir an önce iş bitsin istiyorsun. Lan bir an önce iş bitiyorsa sen Mani'den haber ver. Mani'den. Mangır. Yani daha fazla usta gerekir değil mi? Dolayısıyla usta sayısının artmasını isteriz. E biri arttı, biri azaldı. Bu da bir yine nedir? Ters orantı sorusudur. Peki nasıl çözeceğiz? sekiz e, ters orantı düz çözülür biliyorsun. Dolayısıyla sekiz ile otuzun çarpımı yirmi ile x'in çarpımına eşit olmalı. E buradan sıfırları hemen attım yüksek müsaadenizle. Sadeleştirdim. iki ile de şu sekizi sadeleştirdim, burası dört. O zaman x eşittir dört kere üç on iki. Şimdi on ikiye atlayan arkadaşlarımız için güzel bir müzik hazırladım.
Ulan Ceyhan'da da varmış. Çok da işaretlenesi duruyor değil mi? Hayır. Şimdi gençler soruyu dikkatlice okuyalım. Önce biz ne bulduk? Ne bulduk? Şunu bulduk. Dedik ki lan bizim elimizde sekiz tane usta var. Bu ustalar otuz günde bu işi bitirecekler. Tamam, altı gün çalıştılar. E, otuz günde bitirecekler işte. Bırak da bitirsinler değil mi? Yok. Sen ne yaptın? Bu otuz günü yirmi güne indirdin. Dolayısıyla kaç usta gerektiğini buldun? on iki. Yani bakın biz ne bulduk? Şu x'i on iki usta olarak bulduk. Fakat soru diyor ki kaç usta daha çalışması gerekir? Senin elinde zaten sekiz usta var. Onların parası ödenmiş oğlum. Bir daha niye ödeyesin? Sana on iki ustayla sekiz usta arasındaki fark lazım. Yani kaç usta daha gerekiyor? on iki eksi sekiz, dört usta daha gerekiyor. Dolayısıyla doğru yanıtımız A şıkkı. Soruyu okuyan çözenlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu patates edecek bir soru bu. Tamam. Çünkü ne istediği çok önemli bakın. Kaç usta daha diyor. Sana daha ne kadar lazım diyor yani. Anlaştık mı? Hemen geçtim o zaman üçüncü soruma. Şimdi bu bir oran sorusu. Uzunluğu yetmiş iki santim olan bir telimiz var ve uzunlukları oranı iki bölü yedi olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. Neden yapıyoruz bilmiyorum. Elde edilen bu parçalardan uzun olan telin de uzunluğunun üç bölü sekizi kırmızıya boyanacakmış. Kırmızıya boyanan telin uzunluğu sorulmuş. Şimdi gençler bir uzunluğu, bir uzunluğu iki ve yedi oranında bölmek istediğinizde, bakın bunun uzunluğu yetmiş iki santim. ikiye yedi oranında bölmek istediğinizde ne diyorduk? Bu oranlara x deyin. Yani iki x'e yedi x şeklinde bölünsün deyin. Tamam. iki x bu parça, yedi x bu parça, toplamda dokuz x olmuyor mu? E bu toplam dokuz x yetmiş iki santimetreye eşit değil mi? E dokuz x yetmiş iki ise her iki tarafı da, şu yetmiş iki niye yazmadın oğlum? Her iki tarafı da dokuza bölersem ben, dokuzlar cartçurt teoremiyle gitti. X ne kaldı bakın, yetmiş iki bölü dokuzdan sekiz kaldı. O zaman gidin şimdi size ne lazımsa bulun. Ne istiyordun sen? Uzun parça. Uzun olan tel diyordu ya. E uzun olan tel kabak gibi belli ki yedi x. Yani yedi kere sekiz elli altı sevgili gençler. Demek ki siz şu uzun olan tel, yani elli altı santimlik teli kırmızıya boyayacaksınız da hepsini değil. Boya pahalı hocam. Acuğunu boyayacağız. Ne kadarını? üç bölü sekizini. E bunun da üç bölü sekizi bulunur artık. elli altının üç bölü sekizini nasıl bulursunuz? elli altıyı sekize böl yedi. Değil mi? yedi kere var. E bunu da üç ile çarp. yedi kere üç yirmi bir santimlik tel boyanacak demektir. Tamam. Nire yetmiş iki santim, nire yirmi bir santim. Yapacak bir şey yok. Boya pahalı dediğimiz gibi. Anlaştık mı?
Oranla hemen parçaladım ben mevzuyu. Yani tellerin uzun kısasını bulduk. Ondan sonra da soruyu tokatladık. Geçtik. Dördüncü sorudayız. Şimdi burada da yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. otuz kişilik bir izci kampında herkese günlük aynı miktarda yiyecek veriliyormuş. Kamp var, izci kampı. otuz kişilik. Herkese aynı miktarda yiyecek veriyoruz. on kişiye seksen yedi gün yetecek olan yiyecekler kamptaki bütün izcilere kaç gün yeter? Bak şimdi. Olaya bak. Normalde hemen orantımı kurayım. on kişiye seksen yedi gün yetecek yemeğim var. on kişiye seksen yedi gün yetecek yemeğim var. Kamptaki bütün herkese kaç gün yeter bu? Yani otuz kişiye kaç gün yeter bunu istiyoruz. Tamam. Dolayısıyla da çektim çizgimi ve düşünüyorum. Şimdi burası çok böyle kabak gibi hocam doğru orantı işte. Doğru orantı şekli çözsene diyenleriniz bak yine açarım ha. Açarım bak ha. Sakın öyle şeyler düşünmeyelim. Şimdi gençler sizin elinizde bir miktar yemek var. on kişiye seksen yedi gün doyurabiliyorsunuz. Fakat ne oldu? Dışarıdan insanlar geldi. Daha fazla. otuz kişi oldu. Kişi sayısı arttı. O zaman yemeğin yeteceği gün sayısı ne olur? Azalır. Tamam. Dolayısıyla yani şöyle düşün. Annen yemekleri hazırlamış, gün yaptı. Güne gelecek sekiz kişi. seksen yedi, on kişi gelecek. Sonra birden çat haber geliyor. Gülten teyzeler de gelecekmiş. Allah Allah. on kişi oldu otuz kişi. Ne oldu? O yemek daha az olur değil mi? Yani daha az sürede biter. O yüzden gün sayısı azalacak. Yani bu soruda yine bir ters orantı. Zaten orantının en zor soru tipi ters orantıdır. Şimdi o zaman bunlar da yine nasıl çözülecek? Dümdüz çözülecek. Yani on çarpı seksen yedi eşittir diyeceğim otuz çarpı x. Hemen dayanamayacağım, şu sıfırları atacağım. Yani her iki tarafı ona böldüm gibi düşün. Dolayısıyla da seksen yedi eşittir üç x kaldı. seksen yediyi de yani her iki tarafı da üçe böldüğümde üçler uçtu. seksen yediyi üçe bölelim. Üşendim şu an, kafadan bölemeyeceğim. Şöyle yirmi yedi, burada da dokuz kere mi var? Haydi geçmiş olsun. Demek ki yirmi dokuz günde biter o senin elindeki yemekler. Haliyle de cevabımız B şıkkı Bursa oldu. Dedim ve geçtim beşinci soruya. Heh, şöyle bir doğru orantıyla karşılaştık. Zaten orantı, oran doğrudur. Her zaman bizim için doğru orandır. Burada da onu görüyoruz. Ne görüyoruz bakalım. Şimdi x artı üçün kırk sekize oranı üçün dörde oranına eşitmiş. Doğru, yani x artı üç üçe, kırk sekize dörde. Doğru bir orantı var. Y eksi dört x'e, dört üçe. Haydi. Buna göre x bölü y hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi hiç ilerlemeyin. Şu y eksi dört x var falan. İki bilinmeyene girmeyelim. Önce şu arkadaşı şöyle bir sahneye davet edelim. Sahneye gelsin. Alkışlarla sahneye x artı üç bölü kırk sekiz geliyor.
Eşittir. Uyuyanları uyandırdım şu an. üç bölü dört. Yorum okuyanlar da şu an hemen yukarı çıktı. Ne oldu lan burada, alkış kıyamet bir şey mi oldu falan diye. Şimdi nasıl çözeceğiz peki bu oran oranı? Hemen doğru oran olduğu için bu doğru orantı. Hemen bakacağım. kırk sekiz dört olmuş. Ne olmuş? Bölme olmuş. Kaça bölünmüş? on ikiye. on iki katlık bir durum var. O zaman burada da on iki olmak zorundasınız. Haliyle de üçü hemen on iki ile çarpıyorum. otuz altı. Al sana x artı üçün olması gereken değeri buldum. otuz altı. Artı üçü tekme teoremi vasıtasıyla karşıya eksi üç gönderdim. Ve x'i ne buldum? otuz üç buldum. Haydi geçmiş olsun. İyi de hocam y'yi kaç bulacaksın? Hemen ne yapıyoruz o zaman? Y'ye geçiyoruz. Yani ikinci arkadaşı sahneye alkışlarla davet ediyoruz. Y eksi dört bölü dört geldi. Yorumdakiler de yukarı çıkmıştır artık. X'i otuz üç bulmuştuk zaten. Bölü üç. Şurada bakın x bölü üçü yazdım. X zaten otuz üç. Şimdi peki bunu nasıl çözeceğiz hocam? Doğru orantı ters çözülür biliyorsunuz. Dolayısıyla şu çapraz çarpımı yapacağım. Yani dört ile otuz üçün çarpımı üç ile üç ile y eksi dördün çarpımına eşit olmalı. Tabii ki de Melih Hoca tembel. Öyle üçü dağıtayım mağıtayım yapmaz. Hemen üç ile otuz üç sadeleştirir. İkisini de üçe böldüm. üçü üçe böldüm, uçtu zaten. otuz üçü üçe böldüm de on bir. Dolayısıyla dört kere on birden burası kırk dört. Eşittir y eksi dört. Eksi dördü karşıya tekme teoremi vasıtasıyla y eşit artı geçirdim. kırk dört. kırk dört artı dörtten ne oldu burası? kırk sekiz oldu. Y'yi de bulduk mu hocam? Bulduk. O zaman soru bitti. X bölü y'yi de şuraya çözüttürürüz. X bölü y eşittir. X'i otuz üç bulmuştuk. Y'yi de daha taze sıcacık kırk sekiz bulduk. Birazcık sadeleştirmeler yapalım. üçe böldüm on bir, üçe böldüm on altı. on bir bölü on altı ile e, sorumuzun doğru yanıtı son kez alkışlarla Denizli diyoruz ve kop kop. O zaman tamam, coşmayalım, coşmayalım. Son sorumuza geçelim. Altıncı soru. Kemal ile Leyla karşımıza gelsinler bakalım. Şimdi Kemal'in Leyla'nın yaşına oranı üç bölü beş. Hemen yazıyorum. Kemal bölü Leyla eşittir üç bölü beşmiş. Tamam. Sonra e, iki kişi Kemal ile Leyla soruyu güzel güzel ilerletirlerken Mustafa burnunu sokmuş. Ne güzel mis gibi soru olacak. Doğru orantı çatır çutur çözeceğiz. Gelmiş Mustafa da. Gelsin bakalım. Leyla'nın yaşının Mustafa'nın yaşına oranı da on bölü yediymiş. O bilgiyi de veriyor bakın. Buna göre de diyor ki Mustafa'nın yaşının Kemal'in yaşına oranı hangisidir? Şimdi şunu yapabilir miyiz? Hocam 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 hocam. Şimdi bakın. Ee, Mustafa'nın Kemal'in yaşına oranı sormuş. Hocam Mustafa zaten yedi. Kemal de buradan üç. Mustafa bölü Kemal eşittir yedi bölü üçtür. Hocam şıklarda yok, yanlış soru yazmışsın gibi düşünen arkadaşlara yine hazırladığımız o güzel müziği gönderiyoruz.
Neden peki hocam? Neden? Nedeni şu. Bakın. İki tane oran yazdınız ya. Şöyle. İki tane oranımız var. Burada ikisinde de aynı olan bir arkadaş var. Leyla. Leyla burada beş iken burada on. Olmaz. Buradan yola çıkarak ben Mustafa'yı, Kemal'i böyle alamam. Dolayısıyla iki oranda da eşit olması gerekiyor. Yani iki oranda da var olan arkadaşın ya da bu kalem sayısı olur, yaş olur, bir şey olur. Burada eşit olmaları gerekiyor. E bu beşi o zaman ben bu oranı iki ile genişletirsem eşit olurlar hocam. iki kere üç altı, iki kere beş on. Heh. Şimdi siz ne yaptınız? Leyla'yı, Leyla'yı burada da on yaptınız. Burada da zaten on. O zaman ne yapıyorum? O zaman ne yapıyorum? Artık benden istediğini bulabiliyorum. Yani Mustafa bölü Kemal'i artık yazabilirim. Mustafa yedi. Sıkıntı yok. Peki Kemal kaç? Kemal'i de altı alıyorsunuz ve yedi bölü altıyı bularak gururla C şıkkına basıyorsunuz. Mevzu tam olarak bundan ibaret. Anlaştık mı? İki tane oran olduğunda demek ki ne yapıyormuşsun? İkisinde de aynı olanı önce eşitleyecekmişsin. Dedim ve bitirdim. Tamam. Bunlar da doğru orantıyla alakalı sorularımız da ve bitti. Dolayısıyla tam ekrana geliyorsun. Dersi kapatıyorum. yedinci sınıf videolarımız tam gaz devam edecek. Yüzdelerle ilgili de böyle soru çözümü yapacağız ama istiyorsanız yapalım hocam. Biz yedinci sınıflar buradayız. Yani hocam eskiden buralar dutluktu. yedinci sınıflar olarak biz bastık burayı. Demek için ne yapıyorsunuz? Yorum atıyorsunuz. Videoyu da beğeniyorsunuz ki ben görüyorum. Ulan yedinci sınıflar basmış hakikaten burayı deyip daha fazla yedinci sınıf içeriğiyle karşınıza geliyoruz efendim dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.